Herkese merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir ve her şey yolundadır. Gelin bu videoda Givenchy'nin Gentleman Only parfümü alınır mı sorusuna birlikte cevap arayalım. Öncelikle notalarından başlamak istiyorum. Üst notalarında pembe biber, yeşil mandalina, huş ağacı yaprağı, küçük Hindistan cevizi ve bergamot bulunuyor. Kalp notalarında güve otu, sedir, silhat, menekşe yaprağı ve elemi bulunuyor. Temel notalarında ise tütsü ve misk bulunuyor arkadaşlar. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden bendeki orijinal dekantından bir iki fıs sıkalım ve parfümün ilk etkisini anlamaya çalışalım. Burnuma en fazla güve otu geliyor arkadaşlar. Güve otu kokusu çok geliyor ve aynı zamanda pembe biber kokusu geliyor. Bu iki koku gerçekten de çok baskın. Bu parfümle tanıştığım gün arkadaşlar çok kötü bir gün geçirmiştim gerçekten. Başıma kötü bir olay gelmişti ve canım çok sıkkındı. Akşam saatlerinde bu parfümü denemek için ilk defa sıkmıştım ve beni bir anda arkadaşlar bir ormana götürdü. Gerçekten de çok ağacımsı bir havası var. Yani hem ferah bir havası var hem de odunsu bir havası var arkadaşlar. İkisinin bileşimi gibi düşünebilirsiniz. Ben özellikle Mancera'nın Windwood parfümüne bu parfümü çok benzettim. Ama Mancera Windwood bundan çok daha performanslı bir parfüm. Fiyat olarak da biraz daha yüksek. Biraz bu parfümün yayılım ve kalıcılığından söz edeyim isterseniz. Bu parfümün yayılımını başarılı bulmadım. Yaklaşık yarım metre kadar olduğunu söyleyebilirim. Ve 4 saat kadar bir süre sonra sadece tene çok yakın hissedilebiliyor arkadaşlar. Bu anlamda gerçekten yayılımını çok başarısız buldum. Kalıcılığı ise benim tenimde 6-7 saati gördü ama dediğim gibi çok hızlı bir şekilde arkadaşlar gücünü kaybediyor. Bu anlamda parfümün performansı gerçekten de iyi değil. Parfüm en güzel ilkbahar mevsimine yakışacaktır ama istenirse sonbahar veya yaz mevsimlerinde de kullanılabilir. Parfümün bir gündüz parfümü olduğunu söyleyebiliriz. Rahat veya resmi kıyafetlerle kullanmaya uygun bir parfüm. Parfüme 10 üzerinden 6 puan veriyorum. Düşük puan vermemin en büyük nedeni performansının kötü olması. Yani aslında baktığınızda güzel bir koku, keşke performansı da iyi olsaydı. Parfümün şişesi alınır mı sorusuna hayır cevabını veriyorum. Bu fiyatlara daha performanslı parfümler alınabilir arkadaşlar. Ancak odunsu kokuları çok seviyorsanız belki bir şans tanıyabilirsiniz. Ve Givenchy Gentleman Only için yapacağım yorumlar burada sona eriyor. Başka bir parfüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.